Yusuf Show'da eğitim alınması önemli mi, yaş sınırı var mı? Hayır, eğitim alınması önemli değil. Ee, sadece benim önem verdiğim şey şu. Hani belli bir başarıya ulaşmış ama bu başarı derken herhangi ya başarı göreceli bir şey aslında baktığınızda. Ee, mesela ben kendimi <laughs> başarılı buluyor olabilirim ama siz beni başarılı bulmuyor olabilirsiniz. Hani herkesin standardı farklıdır, sallıyorum. Ee, şöyle yani belli bir tecrübe edinmiş insanları davet etmek istiyorum. Bu illa teknoloji konusunda olmak zorunda değil. Herhangi bir konuda olabilir. Mesela animasyon konusunda birisi vardır. Hani belli bir tecrübeye erişmiştir. O insanı alıp e, onun hani hayat bilgisini, hayattaki içgörülerini öğrenebilmek benim için çok büyük bir keyif. Sadece yani böyle insanlarda abi şöyle bir şey de var. Mesela ben şu an YouTube yapıyorum ya da kendimi farklı alanlarda geliştiriyorum ama hani belli bir konuda belli bir tecrübeye ulaşmış insanların hayattaki başka konulardaki bakış açılarını da öğrenmeyi seviyorum. E, zaten Yusuf Show'da soruları da ona göre kalibre ediyorum fark, fark ediyorsanız. Uzmanlık alanları hakkında da soru soruyorum ama e, diğer konular hakkında da soru soruyorum. Dolayısıyla özellikle eğitim alma gibi bir şey yok ama belli bir tecrübe olup olmamasına bakıyorum yani.